Mİ A2 Lite cihazlarda sensör sorunu. Bu cihazlara çıtalı ekran taktığımızda sensör çıtalı ekranın üzerinde olduğu için sensör sorunu yaşayabiliyoruz. Ve böyle bir durumda aramaya yaptığımızda ekran, yani arama yaptığımızda ekran kararıyor ve bir daha geri dönmüyor. Yani karşı taraf kapatana kadar ekranımızı göremiyoruz. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde Mİ A2 Lite cihazlarda ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Aramaya sensör yazalım. Sensör testöre gireceğiz arkadaşlar. Burada bunu durmaya zorla diyeceğiz. Durmaya zorla dedikten sonra geri dönelim, arama yapalım. Ekran kararma sorunumuz gitmiş olacaktır. 7000 arayalım. Gördüğünüz gibi ekranımız kararmıyor. Daha önce nereye ararsak arayalım ekranımız kararıyor ve bir daha dönmüyordu. Kolay gelsin.